Merhabalar arkadaşlar, selamünaleyküm. Nasılsınız bakalım? Umarım iyisinizdir diyelim. Maça başlayalım. Keyifler yerindedir inşallah. Biz de idare etmeye çalışıyoruz. Ling aldık. Yine geçen videodaki gibi bir Franco vakası yaşandı. Franco aldım. Takım yine aynı, berbat. Bu sefer kaybettik ama geçenkinde kazanmıştık. Bilmiyorum, böyle garip olaylar yaşanıyor alt liglerde. Gerçi üst ligler de aynı. Ana hesabımda da bir sürü şey yaşıyorum. Burada da aynı. <laughs> Ben de ormana geçtim. Geldim bakalım. Ben size pikleri bir dakika göstereyim. Şunu çimene çekip keselim. Şöyle. Pikler bu şekilde arkadaşlar. Edora Red'ine geçecek Harley. Şuradan şunu da alalım. Red'ini basalım bu arkadaşın. Onu da aldık. Güzel. Şimdi Red'ine gidecek. Şunu da aldık mı biz de? Pençemiz büyüyecek. Diyecektim ki bu arkadaş gelmeseydi. Tamam, güzel büyüdü, sıkıntı yok. Bununla hiç uğraşmaya gerek yok. Direkt Harley'e gidelim. Tamam. Güzel. Şöyle hemen çıkalım. Belki fiske. Geç fiskesini kullandı herhalde. Base atalım. Veya base atarmış gibi yapıp hemen şuraya alalım. Sonra bakalım duruma göre tabii ki. Ne yapabiliriz? Direkt Turtle'a girsem mi? Takım yukarıda. Başlayalım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar şey söyleyeceğim ben. Bir sonraki günlerde bu hesaptan değil de, yani bu solo mistikten değil de kendi ana hesabımdan oynayabilirim. Videolar gelmeyebilir. Ama <laughs> orada tabii ki video çekeceğiz. Takip edebilirsiniz. Abone olup beğenmeyi de unutmayın inşallah. Küçük bir hatırlatma yapalım şimdi de. Böyle. Şimdi biz ADC'ye gitmedik bu arada. Orada bir şeyler yaptık. ADC'yi düşürmüşler mi? Yok. ADC düşmüş. Kim düşmüş? Harley düşürmüştük gerçi, doğru. Bakalım ne yapacaklar. 3 kişi girdiler. Bir ADC'yi kesemediler. O da iyiymiş hocam. İyi. Ağzımızı açık. Hayırsız açalım ki kessinler. Nazar değdirelim yoksa <laughs> olmuyor. Adam kesemiyorlar. Neyse dur bakalım. Şöyle yavaştan yukarıya bir gidelim. Gel buraya hocam. Gel buraya. Kaçamaz.
Yani kaderinde ölüm olduğu anda kaçış boşa bir çabalamadan başka ibaret bir şey değil. Hasarım yeteceğini bilsem devam ederim de takım devam etmez muhtemelen benim yanıma.
神にも悪にも
Güzel hocam. Şöyle bir aman diyelim. Hata yapıp ölmeyelim.
一撃必殺。
Gerisi kolay zaten.
愉快。
Bu sefer fırtına çıkmadım. Bir değişiklik yapacağım. Bazen hasar eksik kaldığını hissettim. Ben de böyle bir şey deneyeyim dedim. Bakalım neler olacak. Şimdi orada bir Harley'in redini alalım biz.
一撃必殺。
Şöyle çimeni çekelim. Biz bununla kapışırız bu arada da. Şöyle dur bakalım hocam. Böyle aklını başına al Harley. Canımı sıkma benim. Senin buff'ını al kanka, alacağım ben.
天才は孤独だ。
Tamam.
人間
Hadi kaybol. Bakalım şuradan bunun mavisine de geçelim biz. Mavisini çalalım. Tamam.
避けられなければ耐えるしかない。
Pekala kanka. Sonra.
人間
Kanka? Sonra ne yapacaksın? Sonra da yamulup gideceksin işte böyle. Böyle her yere atlarsan olacağı bu işte yani. Gereksiz özgüveni nereden buluyorlar anlamıyorum MLB oyuncular. Oğlum neyine güveniyorsun kanka? Öne geçmiş bir Ling'e niye atlıyorsun sen? Haritaya mı bakmıyorsun? Çözemedim yani. Çok garip garip olaylar dönüyor.
どんなことでも
İnsanlardaki tamam özgüven olsun. İnsanda kesinlikle özgüven olmalı. Kendini sevmeli, kendine güvenmeli. Ama gereksizi de işte bu şekilde başınıza bela açar.
人間
Sadece bir oyun için değil. Hayat için de konuştum. Gereksiz şekilde özgüven başınıza bela açar. Ki saygısız da bir davranış aynı zamanda. Açık konuşmak gerekirse derken şuraya bir gidelim hocam. Sonra gördün mü? Gereksiz girmesinin anlamı yok. Bu gibi davranışlardan siz de kaçının. Şurada bir Harley gördüm. Kaçamadı artık. Evet. İşte bak bu şekilde yapmaması gerekiyor mesela arkadaş. Bu hatalı bir davranış. Kılıçlar dönmeye gerek duymadım. Zaten dönsek de bir anlamı olmayacaktı. Ben de direkt alıp çıktım.
人間
Tamamdır hocam. Şöyle çıkalım. Mide bir selam verelim. Orada devam ediyorlar. Geç bir yardıma gidelim. Tamam. Fiskesini aldık. Gerisi o kadar önemli değil.
人間
Tamam. Ultimiz yok. O yüzden ne yapacağız? Hemen gidip Harley'in redini çalacağız. Bakalım bir daha hata yapacak mı Alfa? Bu sefer akıllandı mı? Güzel, akıllanmış gibi duruyor.
Şuradan şunu alalım.
最後の任務というのは 暗殺者の禁句だ。
Bu sefer hemen bir Atlantis kargısı alacağım. Şöyle hocam. Veya ayakkabı bunu çıkalım. Sonra Atlantis kargısını ver bana.
死んでも
Şöyle hocam. Bu sefer biz öldük herhalde. Evet, kaşındık. Birazcık. Neyse olsun bakalım. Sorun değil. Enerjim bitti orada. Normalde bitmemesi gerekiyordu da yetenekleri yiyince rakibin bazen anlamıyorum. Rakibin yeteneğini yiyince Ling'de mana mı düşüyor?
避けられな ければ耐えるしかない。
Yetenek kullanamıyorsun. Bunu hiç çözemedim şu ana kadar.
死んでも
Aynı şekilde az önce de orada oldu.
死んでも
Ana çalma diye bir şey var mı oyunda acaba diyeceğim de. Hocam çok ilginç. Bu arada ne oldu orada? Güzel kestiler. Ben de yetişeyim oraya. Hocam dur bakayım. Güzel. Böyle şekil aldık. Bize afiyet olsun. Kaç K farmımız var hocam? 6800 güzel bir farmımız var. İyi tamamladım. Gel bakalım. Sonra? Hadi şimdi kaybolup evine git bakalım. Şimdi hemen arkasına bir bitmeyen savaş koyacağım ben.
最後 の任務と いう のは暗 殺者の禁句だ。
Güzel bir can çalma sağlar bize. Öldü mü Harley? Eudora yok. Şuradan dönelim ormanımıza. Yukarıda muhtemelen biraz sonra Vaman çıkar oraya.
死んでも
Yok mid de okey. Ama çıkacaktır diye tahmin ediyorum.
一撃必殺。愉快。
Çıkmadan önce tabii ki. Şöyle bir gelelim.
死んでも
Güzel.
届かない。
<clears throat> Dedim bir tık geri çıkarsam kulenin hasarı azalır. Kesip can yeniler ölmem dedim ama kestik de <laughs> gerisi gelmedi, öldük. Güzeldi. Yalnız vahşi atamadık. Şuradan kaçtı hasar yetmediği için. Yenilenmiş Aurora diyelim. Bir de bizim Eudora Allah'ım selamet versin diyelim güzel kardeşimize.
私が得るべきものはいずれ
Allah'ım hidayet, akıl, fikir versin diyelim. Bu lige gelmiş hala bu davranışları yapıyorsa Allah'ım akıl versin diyelim. Amin inşallah. Yukarıda da bir satış geldi. Kim öldü orada?
一撃必殺。
Lapu lapu yamulmuş. Neyi bekliyorsun orada? Kanka adam bırak. Adamın işi var demek.
神にも悪魔にも容赦はない。
Anlıyorum. Bu adam cidden bot herhalde ya. Sanırım gerçek değil, bot.
分身の術、正確勝破。
Tamam hocam. Ben yetenekleri aldım. Hasar da bıraktım. Gerisi size artık.
Has been slain.
Ya benden o kadar da fazla bir şey gelmez. Ben de sıradan biriyim. Diyelim. Sırt delmeye gerek var mı bu el? Bence hiç gerek yok. Bence hemen bir canavar avcısı değil de. Umutsuzluk kılıcını koyalım. 12'ye mi girelim? Gir ya. Vazgeçtim.
死んでもらう。
Fırtına çıkmayınca bu arada çok bariz belli oluyor ya. Yukarıda ne oluyor yine? Ya abicim devam etme işte ya.
Has been slain.
Tamam, devam etmeyelim. Biraz sorun olabilir devam etmemiz. Şöyle biraz sadece yetenek almaya çalışıyorum da. O da gelmedi. İkinci yeteneğini alırsam anca.
を捨て剣を取る。
Aynen bunu bekledim. Duvarda mavimiz bitmiş. Şöyle atalım buraya. Neden birinci yetenekle duvara gitmediğimi sorabilirsiniz. Bu kadar hızlı gelemem. Çok mana yenilemesi gerekiyor. Daha hızlı gelmek için attım. Hem birinci yetenek tekrardan gelsin diye. Yukarıda ne oluyor bakalım. Bir kişi öldü. Eudora onu kesti. Alfa gelip onları kesecek herhalde. Veya o tarz bir şey mi olacak?
Slain an enemy. Kill.
Tamam. Var mı bu gelen? Yoksa.
死んで
Güzel. Bir manyak daha atarak oyuna <laughs> güzel bir şekilde veda ettik. Umarım eğlenmişsinizdir bu arada.
Victory!
Bu şekilde bir su içelim.
Elhamdülillah. Bu değil. Şöyle. <clears throat> Bakalım neler yapmışız. Şöyle tıkladım. 35 hasar atmışız. 171'ine katılmışız. Kule hasarımız bir tık az bu el. %9. Bu şekilde. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah. Dikkat edin kendinize.